Evet arkadaşlar, Hunger Games serisine devam ediyoruz ama bunun tek farkı modlu oynayacağım. Yanımda Emin yok. Geçen yine video çekiyordum. Hunger Games videosu. Hackler beni kesti dedim. Ben niye hack olmuyorum? Sinire geldim. Böyle bir şey yapmaya karar verdim. Evet, bana sinir olabilirsiniz. Ama ben de size oluyorum. Hatta ben bu şeyin adını değiştiriyorum lan. Değiştiriyorum harbiden serinin adını. Modlu Hunger Games olsun lan. Oh. İyi geçirdim. Kaçma lan. Ah, üstüne bindim ha. Üstüne bindim ha. Çok eğlenceli. Of, diamond'ı varmış. Şu şey. Diamond'ı var, bize haber vermiyor ya. Ayıptır ya. Ayıp, böyle şeyler yapmayın. Uf, sen de mi lan? Sen de mi Brutus? Gel gel gel. Suya girme, suda düşüyorum. Evet, fazla zaman gitmedi. Hemen yeni server'a girip. Nedense şimdi böyle bir şey hata veriyor. Ya benimki de çok yavaş ya. Tablet. İnternette yavaş. Her şey yavaş anasını satayım. Şöyle gireyim. Aa, fazla süre de yok. Şurada itemlar var. Ben onları alacağım zaten. Onlar bana yeter. Oo, bu ne? Vay. Heh, başlıyoruz.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Emin yanıma geldi. Ama şu an telefonda arızası var, o yüzden oyun oynayamıyor. Yani Minecraft yüklenmiyor. Sildi. Nerede diyor itemlar? Deniz ne tarafta? Heh, o zaman burada. Burada bir yerde.
Bücürler sizi. Uf, iron. Pat pat. Pat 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 pat. Uf, belki de iron set şansı. Belki de iron set şansı yani.
O neydi lan öyle?
Adamdı.
Üstüne nasıl oturdun?
Hı? Modlu oynuyorum ya.
Ha.
Sürekli hacklerden dayak yemekten bıktım.
Sen de dedin ben de bir hack olayım dedin değil mi?
Ne oluyor bakalım.
Güçlü oldun değil mi? Buradan uçarak dağın tepesine çıksana.
Yok ya. Allah. Atacaktı az kalsın. Of var ya. Şunu çıkart. Giy. Çok sinir oluyorum ya. Çok tedirginim. Tamam. Iron set kadar zaten şey oldu. Kasklarda bir şey değiştirmiyor galiba. Zincir, altın bir de demirde bir şey fark ettirmiyor. Ama ben öyle biliyorum. Uuu, bunlar var ya, adamı besliyorlar ha. Allah ben... Abi ben bir şey yapmadım. Oo, senin Iron Sword'un var. Sana bir tane vursam zaten aldım seni. Ta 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 ta. Ta ta ta. Hop, ben kaçar. Görüşmek üzere. La la.
Deathmatch'e kaç dakika kaldı lan? 8 kişisiniz ha.
Oh, Diamond Sword. Oh, Diamond demişim. Bir şey sword. Neydi lan Iron Sword ha? La la.
God moddan
Kaç kişi kalmış? 8. Ben onları öldüreyim. En iyisi öyle.
şey yenilenmiyor mu can? God moddan.
Ha, yenileniyor da sadece öylesine yenileniyor yani. Bize görünüyor, adamlar vurabiliyor sana. Vurunca canı gidiyor. Bak kaçma kaç. Adam sürünerek gidiyor lan. Bildiğimiz adam sürünüyor. Pat. Pat pat. 6 kişi mi?
Hı.
Ben şurada da adam gördüm. Evet, 2 kişi. Abi şunları atayım ya, işime yaramıyorlar. Onlar herhalde team değil. Ama belki de olabilirler. Şunları bir atayım ben. Aslında ateş olsaydı yakardım. Ama maalesef yok. Şu adama dokunmayacağım zaten. Deathmatch'e kalsa da bir şey değiştirmeyecektir. Oo, bir de vuruyor. Lan sen benim elimdekinin ne olduğunu biliyor musun lan? Sen neyine dayanarak bana vuruyorsun? Iron set gibi bir şeyim lan ben.
Ah canım full. Ah iyi ki pasta almışım ha. Aa, ben gideyim chest'i gereksizlere boşaltayım. Bir de şu adam canlanıyormuş. Gerçek. Ana 4 kişi kalmışız. O chest dolacak. Gelen yaşar. He, lag oldu. Allah, hepsi bana dönmüş. Lag her zaman sizden tarafı olmaz diye bir şey yok. Ben seni öldürürüm ya abi. Abi seni öldürmek zorundayım. Aa, oyunda değilmiş zaten bu. Ben adamları nasıl görüyordum? Ha, şu şekilde. Böyle yaptığımda görüyordum galiba. Ama göremedim. Şöyle bir gezineyim diyecektim. 3 kişi kaldık. Ben de ilk 3'teyim. Ya abi şu adamı öldürmek istiyorum. Da nasıl öldüreceğim? Bildiğimiz teke tek kapışacağız ya. Oğlum sen kimsin lan? Neyse bu zaten bir şey yapmaz deathmatch'te. Deathmatch'e kaç saniye kaldı? O 3 dakika ben o adamı nasıl bulurum? Güzel. Ama adam ne? Adamın ismi Bugas. Bugas kısa isim. Güzel. Şimdi ben Bugas'ı bulsam hack olduğumdan dolayı bulsam öldüreceğim. Bulamazsam da canım sağ olsun. Ana chest. Oo, bir de diamond çıkıyormuş. Sword. Boktan eşyalar. 2 dakika ben o adamı bulmam lazım acil. Aha Bugas. Gel buraya aslanım. Gel aslanım. Gel aslanım. Evet arkadaşlar. Demek ki hack olunca yapılıyormuş. Gördüğünüz gibi kazandım. Gördüğünüz gibi kazandım işte ya. Ne bekliyorsunuz daha ya? Ayıp ya. Arkadaşlar abone olun böyle. Hatta ben serinin ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Modlu Hunger Games diye değiştirmek istiyorum. Abi şey yapacağım lan. Parkuru bitireceğim, bu uzun atlıyor ya.
Çok uzun atlıyor. Her neyse arkadaşlar, video bitmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dur lan, şunu size göstereceğim. Bakayım. Ben bu Ghost'taki verir miyim? Veririm. 10 abone ve 10 like'a bu şeyi veririm ben size. Ghostec modunu. Fazla abone sayısı yok yani. Nerede veririm ben size bunu? 5. modlarla Hunger Games serisinde, yani serisi diyorum, serisinin 5. bölümünde veririm ben size. Ah, lanet olsun. Her neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.